Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Save'den en son o profesörü kovalıyorduk. O da Hulk olmuştu. Bakalım ne olacak.
Contact located. All soldiers, target is spear point on the roof of Gemini. Hit the target now!
Yolumuza devam edelim. Askerler bitmiyordu herhalde yani. Aklımda öyle kalmış.
Let's go! Threat located on the roof.
Hedefler uzaklaştıkça hasarımız da bu aduket gibi yani elimizi çırpmamızla olan hasarımız da azalıyor.
Strike him together! Here's another one. Fire! First that one, now this one. Additional forces are strong bow. Repeat, strong bow. Attack together.
Ama zıplaması da çok iyi ya.
Code six, move! Watch out! Let's go! Let's go! Let's go! Attack.
Şöyle indirmeye devam edelim.
Scatter now!
Normalde beklememize gerek yok. Atlayabiliyoruz, ilerleyebiliyoruz. Biraz hızlı bitirmek istemedim. O yüzden
On one!
Attack together.
Şöyle kombolar da var. Komboları da göstermek istiyorum bir yandan. Mesela şöyle dört, dört, üç kere dörde basınca böyle vuruyor.
Attack pattern Zulu.
sekizde böyle aduket atıyor. dört ile sekizi aynı anda basınca yere vuruyor böyle. altı ile tutuyor.
Die!
Canımız da bayağı azaldı. Bunu yanımda götüreceğim. Havada attı.
Watch out!
En yüksek hasarı bu veriyor diye biliyorum.
Yell all you want.
Yani elinize bir adet e, alet bulduğunuz zaman dörtle vurduğunuz zaman en yüksek hasarı bu veriyor. Devam edelim. Bitmeden şu son olarak çift elle vuracağım.
Let's go, let's go!
Yani bunu başta da yaparsanız, sonda da yaparsanız o, o siniri tamamen bitiriyor.
You can't beat all of us.
Can barımızın altındaki siniri.
There's not enough of it. Call for backup.
Bunlardaki de cesaret. Yani o kocaman bir şey var, ona saldıracaksın. Kıl kârı değil tabii ki.
He's heading into the sewer.
Bu bölüm bu kadardı. Biraz kısa sürdü ama öyle kısa süreli daha çerez böyle girip bakıp hemen çıkabileceğin veya sıkılır mısınız bilmiyorum, sürekli aynı şekilde kavga oluyor. Yani aynı şekilde bir hiddet var ve sürekli onu izlemeniz bir yerden sonra bayabilir diye düşündüm. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.